İlk olarak Harika Gençler Koromuz sizlerle buluşsun. Ve bu güzel koroyu yönetmek üzere devam eden alkışlarımız koro şefimiz Nergis Dinç Yavuz için gelsin. Koromuzun seslendireceği ilk eser Hicaz makamında Hamamizade İsmail Dede Efendi'ye ait. Eserin güftesi Enderuni Vasıf'ın. Ey büt-i neveda olmuşum müptela, aşıkım ben sana, iltifat et bana.
Beri olmuşum serseri. Ben neden ey beri iltifat et bana yar, yar. İltifat et bana, aşıkım ben sana. İltifat et bana, aşıkım ben sana.